Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah Rahman bugünkü e, sohbetimiz e, inşallah tasavvuf ve tasavvufun içindeki edap ve usluplar. Şimdi bazı günümüzdeki çoğu insanın e, kendisinin hayat bakış açısını umduğu gibi olmadığı için bu bakış açısını ve bugünkü dünyada yaşamış olan bütün olayları e, Allah onlardan razı olsun. Bu da sadatların günahına giriyorlar ve onların günahını alıyorlar. Onlara dil uzatarak diyorlar ki işte onlar ne yapıyorlar? Onlar niye para yiyorlar? Onlar para kazanma peşindeler. Ümmeti Muhammed ne halde? Diye söylentiler yapıyor. Şimdi işin aslı söyleme gerekirse eğer bir insanın damağında bal yoksa her şeyi zehir bilir. Ama bir insanın da damağında bal var ise, balı tatmış ise o da nimetleri bal bilir. Onun için e, onların o edepsizliğini biz göz yummayacağız Allah'ın izniyle. E, ama ve lakin biz ne yapacağız? O göz yumduğumuz gibi hizmetimizde ve tasavvufta hiçbir zaman taviz vermeyeceğiz. Zikrimiz olsun, virdimiz olsun, hakikati anlatmak olsun, hizmet olsun, adab olsun, edep olsun ve şeyhimizin ve mürşidimizin bize söylemek istediği her neyse ve bize miras olarak bıraktığı her neyse onu hakkıyla idrak edeceğiz. Elhamdülillah tasavvuf e, gördüğüm ve duyduğum bütün nimetlerin en güzeli. Gerçekten de öyle. Bakıyorsun ki menzil cemaatinden Allahu Teala onun ömrüne hayırlı ve bereketi kılsın. Ee, Seyyid Abdülbaki Hazretleri, Gavs Hazretleri e, mürşid, mürşidi kamildir ve gavsdır ve müridlerine baktığın zaman edep timsali, baktığın zaman e, saygı ve edeple yürürler. Niye? Çünkü mürşidini temsil ederler. Mürşidine e, vereceği adabı e, hal ve ihval üzerinde bütün ümmeti Muhammed üzerinde aynı uygulamayı yaparlar. E, ikincisi ise tasavvuf dediğimiz büyük bir hazinedir. Hazine nedir? Hazine senden olup sana ait olup da kimsenin bilmediğidir.
Eğer sen gidip de bu tasavvufu e, ehli biata ve münkirlere veya din düşmanlarına, Vahhabilere, haricilere e, anlatmaya çalışırsan tabi leke, leke vurmuş oluruz onlara. Gerek yok. E, Allahu Teala e, şu buyurduğu gibi senin niyetin halis olursa akıbetinde hayır olur. Akıbetinde halis olur. Eğer senin niyetin Allah ve Resulü ise inşallah Sadat'ın gittiği yolda ayak izi bırakırlar ve bize o ayak izini inşallah Rahman ne yapacağız? Bakacağız, göreceğiz ve takip edeceğiz. Peki mürşide karşı nasıl davranılır? Şeyhine karşı nasıl edepte durulur? Ve şeyhin geldiği zaman veya şeyhi himmeti olmadığı halde bir şeyler anlatmaya çalışır, kendini ispat etmeye çalışan insanlar ee, veya nefsime söyleyeyim ee, ne yapmamız gerekir? Birincisi ise mürşid ziyareti. Allah Resulü biliyor ki bir insan alim, ulama ve bir e, müderris diyelim veya büyük bir alimi ziyaret etmek niyetinde bulunduğu an itibariyle Allah melekleri görevlendirir ve bu sıra-i rahim diyoruz. Dost, akraba, anne, baba ziyareti gibi. Diyor ki bunu her hafta adama bir hayır yazın. Ve şeytanın laneti aleyhi de bu hayırda her zaman engel, engel olmak için tabi vesveseler, fitneler, fesatlar, fucurlar çıkartmaya çalışır. Allah bizi şeytan ve şeytanlaşmış olan insanların şerrinde de muhafaza eylesin. Ve tamam biz onu açtık. Mürşidimizin huzuruna gittiğimizde eğer mürşidimiz bize bir yer göstermediği sürece adaban oturmaz. O müsaade etmediği sürece onun yüzüne bakılmaz. O şeyhin ve mürşidin göz hareketi ve imiklerinle mürşidini takip ve anlayabilirsiniz. O da nasıl? Eğer gerçekten aşık iseniz maşukun her hali üzerinize sirayet eder. Hizmet diyorlar bütün saadatlar. Hizmet, hizmet, hizmet. Hizmet yoksa himmet yoktur. Hizmet dediğimizde sadece şeyhe hizmet midir veya tekkeye hizmet midir veya e, kendi cemaati içerisinde bulunan bir kardeşine hizmet midir? Hayır. Hizmet dediğinde genelleme olarak bütün insanları ve bütün varlıkları kastediyor. Misal hayvanlara, insanlara ve hatta ve hatta yeri geldiği zaman münafıklara ve münkirlere dahi hizmet edebiliyoruz. Peki nasıl? Bir insan münkir bilmez ki, şeyhimi bilmez, tanımaz. Ama benim halimden dolayı şeyhimi hemen münkir olmuştur. Tabi bu benim edepsizimdir. Çünkü ben şeyhimi hakkıyla üzerinde sindiremedim ve yaşamadığım içindir. Ve ona hizmet etmeye başlarım. Çay vermeye başlarım. Ne bileyim ona bisküvitle vesaire vesaire bir şeyler ikram etmeye başlar. Bu zamanla onun kalbi ısınmaya başlar. Kalbi ısınmaya başladığı an itibariyle Allah'ın izniyle o sana gönlünü açar. Bu sefer seni ve şeyhini sormaya başlar. Seni ve şeyhini sormaya başladığı zaman demek ki Allah onun kalbine nazar etmiştir. Nazar ettiği için onun gönlü Allah'a gitmeye açıktır. Peki ümmeti Muhammed şu son zamanlarda ne halde? Son zamanlarda Subhanallahu Teala bazı insanlar görüyoruz, annelerimizi görüyoruz. Annelerimiz çarşaflı, annelerimiz elhamdülillah takvalı, ama kızına bakıyoruz ki başı açık, dar elbise. Anneye soruyorum acaba, ey güzel anneciğim, örtünmek sana farz, kızına farz değil mi? Sende namus da kızında namus değil mi? Sende iffet de kızında iffet değil mi? Sen gencecik yaştayken sen böyle yapıyor muydun ki kızına böyle yapmana izin veriyorsun? Ey baba diyorum. Senin kız kardeşlerin, senin annen, sen gençken, bekarken, evlenmeden önce annen ve kız kardeşlerin böyle gezmeye izin verir miydin? Ne oldu da sen kızına ve karını bu hale sokuyorsun? Yoksa sen deyyus musun? Yani baktığımız zaman İslam, ılımlı İslamlaşma, yani Yahudi ve Hristiyanların bizim üzerimizde görmek istediği İslam'ı onlara gösteriyoruz. Tutmuşuz, Kur'an-ı Kerim yarışması yapıyoruz, makam yapıyoruz ve sadece gösteriş. Bakıyoruz cübbe, sarı takke takıyoruz, takva yok, ihlas yok, niyet yok. Gelene kafirsin, gidene münafıksın, sen din adamı değilsin, sen Müslüman değilsin, onlar domuzdur demeye başlıyoruz. Peki İslam'ı peki nasıl yaşayabiliriz? İslam nasıl olacak, nasıl gidecek bu böyle? Dediğin zaman biz hepimiz şu an büyük saadatı, saadatı ikramlardan bahsetmiyorum. Ee, kendi nefsime söylüyorum. Taklit yapıyoruz. Taklit nedir? Babamızın ve şeyhimizin bize bıraktığı bir miktar tasavvufi ve İslami hareketi yaşamaya çalışıyoruz ve yaşayamıyoruz da işin gerçeği söylemek gerekirse. Ee, o nedenle bugün günümüze bakıyorum da Ümmeti Muhammed çok tehlikede. Ümmeti Muhammed gerçekten çok tehlikede. Eyüp Sultan Hazretleri gibi bir mekana başı açık, mini etek ve dekolteli gidilebiliyorsa bu ülkede, büyük ashab-ı ikramlardan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam evinde misafir eden ashab-ı ikramın huzuruna böyle gidilebiliyorsa, demek ki bu milletin ve bu ülkenin başına ne gelirse müsaktır. Ne gelirse haktır. Çünkü edepten yoksun olduk, hayadan yoksun olduk, namus, iffet, haya, edep hiçbir şey kalmamış. Eser kalmamış. Allah muhafaza. Gidişat hiç iyi değil. Onun için inşallah Rahman e, ne buyuruyor Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam? Diyor ki bir babanın evladına bırakacağı en güzel miras güzel ahlaktır. Güzel ahlak da edeptir. Bugün günümüze bakıyoruz, gencecik çocuklar ya, yaşları on beş on altı, her yerlerinde dövme, dövme moda olmuş. Oysa ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam buyurmuyor mu? Ancak üstünlük takvadadır. O vücudunuza yaptığınız bütün işaretler üstünlük alametidir. Allah kendini üstün gösterenleri sevmez demiyor mu? Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam buyurmuyor mu? Örtülü çıplaklar gelecek. Örtülü çıplaklar kimdir? Ve diyor onlar cennette kokusunu dahi alamayacaklar. Bugün bakıyoruz bacımız başörtü takmış, göğüs dekolte, baş, siyah bir korsan şalı takmış başına. Sen ne ayaksın be bacım? Hele bir kendine gel Allah aşkına ya. Bir kendine gel ya, sen Müslüman, sen Ayşe'sin, sen Fatma'sın, sen Hatice'sin, sen Amine'sin, sen, sen Rabia'sın, sen kimsin? Ne bu ne hal ya? Ey ümmeti Muhammed nereye gidiyorsunuz? Anne, anne çilpatlı, kızı dekolteli. Baba sarıklı, oğlu serseri. Sadece dini İslam anaya babaya tek mi farz ya? Evlatlarına farz değil mi Allah aşkına ya? Ya görüyorum ya, gözümüzle görüyoruz ya. Çevremizde görüyoruz, etrafımızda görüyoruz. Auzu billah. Adam sarı takmış, şalvar, <laughs> kefen, kefen gömlek diyoruz, yakasız gömlek. Tamam güzel, cübbeyi takmış güzel güzel. Bakıyorsun ki kardeşim, kızı kız değil, oğlu oğul değil. Bunun ümmeti Muhammed nereye gidiyor? Yani buna kesin bir bir Allah'ın izniyle uyanmamız lazım. Çünkü Allahu Teala ayet-i kerimede buyuruyor ki sirkelenmemiz lazım. Sirkelenin ey insanoğulları, sirkelenin.
Allahu Teala hepimizi af ile mağfiret etsin. Bize hakkıyla uyanmayı, uyanışı hakkıyla yaşamayı bize nasip eylesin. Çünkü gerçekten gafletteki gözlerimizi artık açmamız lazım. Eğer açamazsak Allah muhafaza dünyada ve ülkemizin başında fitne ve fesat ve bütün kaza belalar, musibet hak olur. Çünkü Allah Azze ve Celle buyuruyor ki ayet-i kerimede Estağfirullah buyuruyor ki Allah'ın emrine uymayan kavimlerin başlarına biz felaketleri musibet ederiz.
Şey,
Hazreti Musa'ya kavmine ne oldu? Hazreti Musa'nın emrine uymadılar diye helak oldu. Hazreti Hazreti e, İbrahim'in Samud e, Sam, Sam kavmi, ondan sonra Hazreti Yuşa, Yuşa'nın, Hazreti Musa'nın, bakın bütün peygamberlerin hayatına bakın.
evi var.
Onlara göndermiş olan tebliğçilere uymadıklarından dolayı Allah onların başlarına felaketler gönderiyor. Ve bugün bu İstanbul'da ve Türkiye'de bütün kavimlerin işlemiş olduğu günahlar, ömrü boyunca işlemiş günahlar biz bir günde işliyoruz. Onun için biz acilen ve acilen samimi bir kalple bir kamil mürşidin huzurunda tövbe istiğfar etmemiz lazım. Tövbe etmemiz lazım. Yoksa Allah muhafaza gidişat iyiye gitmiyor. Allah kulunun samimi tövbesine bakar. Samimi tövbesine bakar ve günahlarından ısrar etmeyeni sever. Günahlardan aşırıya gitmeyeceksin. Bakıyorsun adam zina yapıyor, adam günah işliyor, hırsızlık yapıyor, adam içki içiyor. Allah affedicidir. Evet, Allah affedicidir ama Allah Azze ve Celle biliyor ki Allah mahubbune fi kafirin. Allah kafirleri sevmez ve o kafirlerin alameti de günahlardan ısrar, ısrarcı olmak. İnşallah Rahman e, sizinden de müsaade isteyeceğiz. Bize bugünlük bu kadar. Sizi emanetleri zayi etmeyen Allah Azze ve Celle'ye emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. İlla lillahil Fatiha ve selavat.